Eğer bana bir paragraf verip bu paragrafı anlatım özelliklerini yazınız derse, bak anlatım özellikleri, paragrafın anlatım özelliklerini yazınız derse, anlatım ilkelerini yazınız derse, tamam mı? Ne yapıyorum? Anlatımına odaklanıyorum. Yani üslubuna odaklanıyorum. Üslup anlatım şekli demek. Anlattığı şey nedir derse, anlattığı, üzerinde durduğu şey konu. Anlattığı şey konu. Asıl anlatılmak istenen derse ana düşünceye gidiyorum zaten. Anlatım ilkeleri nelerdi? Şimdi özgünlük neydi? Özgünlükte ne yoktu? Taklit yok. Yaratıcılık var, taklit yok demiştik. Yalın. Bunların hepsi birbirine çok yakın kavramlardır arkadaşlar ama ufak tefek farklılıklar vardır. Burada ne var ne yok yöntemini kullanıyorduk. Ne var ne yok yönteminde işte özgünlükte ne var? Yaratıcılık var. Ne yok? Taklit yok. Aklımda böyle bir kelime bir kelime hızlı bir şekilde tutuyorum. Yalınlıkta ne yok? Söz sanatı yok, değil mi? Ne var? Yalınlık, sadelik, yani söz sanatı olmadığına göre sade bir anlatım var. Sadelik var. Durulukta ne yok? Gereksiz sözcük yok. Eş anlamlı kelimelerin bir arada bulunmaması bizi duruluğu sağlıyordu. Yani anlatım bozukluğu yapılmamış cümleler duru cümleler oluyor aslında, değil mi? Akıcı neydi? Yabancı sözcük. Neden? Bir kitabı okuyorum, okumaya başlıyorum ve geliyorum yabancı Osmanlıca bir kelime çıkıyor karşıma ve ben onun anlamını bilmiyorum. Okurken okurken birden duruyorum işte. Bu durduğum yer işte benim akıcılığını önlediği, yani yazarın üslubuyla alakalı akıcı olmadığı kısımdır. Yabancı sözcük eğer e, yoksa ne dedik? Akıcıdır. Tamam, yabancı sözcüklerin olmaması. Açıklık neydi? Herkesin aynı şeyi anladığı. Açıklık anlamla alakalıdır. Örtülü anlam yok. Herkes aynı şeyi anlar dedik. Sürükleyicilikte ne yok? Ne var? En önemlisi merak. Sürükleyicilik dediğim zaman merak var diyeceğiz. Bak, akıcılıkla sürükleyicilik farklı şeyler. Akıcılıkta yabancı sözcük yok. Sürükleyicilikte merak var. Sıkıcılık yok. Sıkmıyor seni, sürüklüyor. Ama merak var. Merak olduğu için sürükleniyoruz zaten, değil mi? Ne olacak diye merak ediyoruz. Yoğunluğa geliyorum. Özlülük, yoğunluk, özlülük. Yoğunluk, özlülük aslında yalınlığın tam tersi. Neden? Yoğunlukta ne var? Söz sanatı var. Yalınlıkta yoktu, bak dikkat et. Yoğun bir anlatım demek kısa ve özlü anlatımlardır. Atasözlerimiz, özdeyişlerimiz bunlar hep yoğun anlatımlardır, değil mi? Sadeliğin tam tersi metaforlar var. Metafor dediğim şey ne? Benzetmenin bir e, farklı bir versiyonu aslında. Benzetme gibi düşünebilirsin sen. Devam ediyorum. Doğallık, günlük konuşma diliyle konuşma var. Konuşmakta, e, konuşmalarda Ne yapıyorum? İçten şiveler görebilirim mesela, değil mi? Karadeniz şivesiyle konuşma görebilirim mesela. Evrensellikte ne var? Tüm dünyayı ilgilendiren konular var. Bu konuyla alakalı aslında. Yani üslubunun evrensel olması aynı yani dünyayı ilgilendiren konuları kaleme almasıyla alakalı oluyor. Tamam. Ulusallıkta da millilik var. Yani sadece belli bir yere ait e, konuları anlatıyordu. Kalıcılıkta ne var? Yıllar geçiyor, uzun süre, uzun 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 zaman sonra bile hala hatırlanıyor o metin. Bu onun kalıcı olduğunu gösteriyor. Etkileyicilik derse de yani beni bir şekilde etkiliyor. Yüreğime dokunuyor. Kendimden bir şeyler buluyorum diyorsa etkilenmiş demektir. Doğruluk sağlamlıktır. Dil bilgisi açısından bütün kurallara uygun bir metinse eğer doğru bir metindir. Sağlam bir metindir. Tamam. Evet, dört dakikada anlatım ilkelerini bitirdik.